Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin mutfağına, lezzetli ellerine hoş geldiniz. Bugün çok neşeliyim. Allah hiçbir zaman neşemizi kaybetmesin inşallah. Kaybetmeyelim inşallah. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Bu arada benim kızım tavayı çok yakın çekiyor. Şöyle biraz uzak tutsa çok iyi olur. Arkadaşlar bugün Dubai çikolatasıyla geldim. Tabii her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Bugün ben de yapacağım. Siz de deneyin. Yani güzel bir tarifmiş. Ben de ilk kez yapıyorum. Hani daha önce yapmadım böyle şeyler. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Onun için ben de deneyeceğim. Siz de deneyin. Tabii her zaman diyorum, ev hanımlarımız beceriklidir. Maşallah her işi yaparlar, eminim ben buna. Yeter ki istesinler. Evet, şu an tarifimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi tavamızı aldık ocağımıza. Burada güzel bir şekilde, vallahi benim tahta kaşıklarım da eskimiş. Yok ondan yapmayacağım kızım. Şimdi burada yani 1,5 yemek kaşığı tereyağımız var. İlave ettim. Gördüğünüz gibi şimdi bu eriyecek. Şimdi arkadaşlar çok aşırı yağ kullanmayacağım. Sadece kadayıfı kavurmak için kullanacağım. Burada da kadayıfımız var. Şöyle poşetinden daha ben çıkarmadım. Ben aslında dolaba koymuştum bunu. Tekrar tabak kirletmek istemedim. Tabağı almak istemedim. Orijinal gösteriyorum size. Şimdi ben bunu çıkardım güzel bir şekilde. Zaten bakın üfeleniyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yağla beraber ben bunu karıştıra karıştıra kavuracağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben biraz ara verdim tabii ki videolara. Yani iyi hissetmiyorum kendimi. Onun için pek çekemiyorum ama neyse ya, Allah büyüktür. Rabbim hepimize şifa versin. Bakın ocağımda sürekli zaten bu çaydanlık da çıkıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Hep burada bu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere çikolatalarımızı eriteceğiz. Şimdi tenceremize suya, bu arada bunu da karıştırayım ben. Dibi tutmasın.
Güzel bir şekilde. Şimdi burada altını açtık. Suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynamış suyumuzu. Şimdi burada 300 gram çikolatamız var. Tabii bunun fıstıklı olanından da var. Yani karıştırdım ben. 180 gram fıstıklı olanı var. İçi fıstıklı. 120 gram da normal çikolata kullandım. Sütlü. Şimdi bunun erimesini, daha doğrusu karıştıra karıştıra eriteceğiz. Suyla temas etmeyecek. Çok pişmeyecek. Kesilir. Yoksa pişer, iyi olmaz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere çikolatamızı erittik ama eksik geldi. Ben yine ekleyeceğim. Allah izniyle 60 gram daha ekleyeceğim. Çünkü az geldi bu. 300 gram. 360 gram olacak. Şimdi kaşığımıza arkadaşlar kaşığımızla koyuyoruz bunu. Öyle bu şekil silikon kalıplarımıza. Yani siz yağlı kağıtla mesela porselene de şey edebilirsiniz. Yağlı kağıt koyup da öyle de güzel oluyor. Hiç sıkıntı yapmayın. Kalanı akıtıyoruz biz. Çok donuk olduğu için biraz zorlanıyorum ama hepsini bu şekil yapacağız. Şimdi bunların içinde küçük küçük fıstıklar var arkadaşlar. Bakın fıstıklar altta kalıyor. Güzel oluyor böyle. Şimdi arkadaşlar bir tane daha size göstereceğim. Silikonlu kalıplarda daha çabuk çıkıyor. Ben buna da altına muffin kalıbım var. Muffin kalıbın alt kısmına yağlı kağıt koydum. Oraya da şey edeceğim, katacağım. Ona da yapacağım Allah'ın izniyle. Orada da göreceksiniz inşallah. Şöyle azıcık çikolata kalsa. İnce olmasın, ince olursa olmaz. Şimdi bu şekil gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar Dubai çikolatamızın iç kadayıfını hazırlıyorum. Burada 4 yemek kaşığı fıstık ezmemiz var.
Kalmasın. Burada 3 yemek kaşığı tahinimiz var. Şimdi bunları güzel bir şekilde açıyoruz. Şöyle sıvı hale getiriyoruz. Şimdi burada şöyle yemek kaşığı dolusu kremamız var. Onu da ilave ettim. Şimdi ben bu kremayı niye koydum? Hem sıvı haline getirsin, yani sıvı hale gelsin, hem de lezzet versin, hem de çok tatlı oluyor. Onun tadını, yani şekerini hafifletsin, azaltsın diyeyim. Gördüğünüz üzere. Şöyle az daha kattım. Arkadaşlar buna şöyle yarım çay bardağı kadar sıcak suyumuz var. Onu ilave ediyorum. Şimdi bunu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Arkadaşlar bakın karıştırdım. Az daha katıyorum. Şimdi arkadaşlar burada 500 gram kadayıfımız vardı. Ben hepsini kavurdum. Şimdi ben bunun yarısını ilave edeceğim. Yarısını ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Yani ne yaptı? 500 gram, 225 gram kadayıf kullanmış oldum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Bakın tam kararında oldu bu. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere içini hazırladık. Kalıplarımıza koyuyoruz. Aman düşürdüm. Neyse, iş kazası diyelim. Oluyor böyle şeyler. Şöyle kenarlara çok yoğun etmeyelim ki. Ay, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey yani. İnanın bana çok lezzetli. Böyle koyarak düzelteceksiniz. Kaşık almam lazım.
Şimdi arkadaşlar koyduk. Güzel bir şekilde. <laughs> İnşallah çıkar arkadaşlar. Şu kalıba sade koydum ben. Benim kızım yapmış okulda. O da gastronomi okuyor. Dilim de dönse. Onu okuyor. Allah izniyle yani aşçılığı okuyor. O yapmış. Biraz bilmişlik taslıyor bana ama. Bu şekil üstüne hepsini tamamlıyoruz. Arkadaşlar şimdi Dubai çikolatalarımız hazır, gördüğünüz üzere kestim, içi de gözüküyor. Çok hafif, çok lezzetli. Benim tarifim bu. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet, bal, şeker, şifa olsun inşallah.